Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle meyveleri ve sebzeleri anlatıyorum. Şimdi mesela burası çilek. Çileği şöyle ektik. İlk önce böyle çilek tohumları ektik. Sonra biraz suladık. Ama biraz güneş de lazım. Yani sadece su, su ve bitkiyle hemen büyümüyor. Biraz da güneş. Sonra da onlar üstünde biraz çalıştık, kazdık. Sonra sonra çilekleri biraz çocuklar aldı. Biraz aldık, sonra yedik evde. İşte. Ondan sonra e, bir daha ektik. Sonra bir daha suladık. Öyle devam ettik. Burada da e, şeyler görüyoruz. Kabaklar. Kabak mı? Hı. İşte. Bu, burayı da aynı şekilde. Burayı da şey biraz güneş vurdu. Burayı kazmadık. Çünkü tahta koyduk. Hiç kazmadık. Ve işte gördüğünüz gibi burada bir tane yeşil var. E, kabağı yemek için e, kabuğu sarı olması lazım. Tamam. Burası da soğan. Soğanlar evet. Yani bunları da biraz suladık. Bunları kazdık tabii. Ama yani hiç e, soğan, büyükler soğan alırken görmedim yani. Bunları da suladık. Güneş vurdu. Burası da domates. Domatesler kırmızı olunca onu yiyebiliriz. Bak bu yeşil. Şimdi yiyemeyiz. Bu, bu biraz olmuş ama henüz yiyemeyiz. İşte bunlara da bunları koyuyoruz ki dik durabilsinler. Burası da kabak. Böyle. İşte e, burayı da ektik, suladık. Gerçi bu kadar büyük olacağını düşünmüyordum. İşte burayı da suladık. Burası da yine domates. Az önce anlatmıştım. Ve bu kadar. Bahçemiz böyle.